Herkese günaydın arkadaşlar. Biz kalktık, şimdi yola çıktık. Oş pazarına gidiyoruz. Oş pazarına nasıl gideceğiz? Taksiyle gideceğiz. Takside şöyle hemen göstereyim size. Şimdi Oş pazara gitmek için taksi çağırdık biz. Taksiyi de Yandex taksiyi kullandık. Yalnız Yandex taksinin iPhone'da uygulaması yok. Tarayıcıdan girip yapmanız gerekiyor. 4 kilometre mesafe 150 som istedi. 150 som da işte 50 liraya falan tekabül ediyor. Oş pazarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Oş pazarına geldik. Yerel halk genellikle hep buradan alışveriş yapıyor. Zaten kalabalıktan da az çok anlarsınız. Yani her şey var burada. Meşhur samsa, tandır samsa. Oğlum şurada farklı bir şey yiyorlar, görüyor musun? Tavuk mu acaba? Yiyelim mi bakalım mı tadına? Hangisi, nerede o? Bir soralım, fiyat soralım ya. Sorayım. Arkadaşlar samsa şu. Bunlar normal. Şu da tandır oluyor. Merhaba. Ne kadar fiyat? How much? 80. 40. 40. 40 som. Sosisli, dışı paneli herhalde bir şey. Şu 40 som. Yani kaç para yapıyor? 10, 10, 12, 10, 11 falan yapıyor.
15 mi öyle bir şey.
Deneyelim mi?
Deneyelim ya.
Tolga da gelsin.
Gördü bizi, gitti o tarafa ya.
Tamam alalım, onu da alalım.
Ya yemez yemez şimdi.
Tamam yemezse biz yeriz. 40, 80, 120.
Ya yer bakmamız lazım.
Tam 20 vereyim, 100 alsın senden, anladın mı?
20 bende de var.
Tamam ver o zaman. 3.
3 tane alabilir miyim?
3.
Bunun içinde sosis var değil mi?
Dana.
Helal.
Helal.
Sosis helal.
Helal.
Teşekkür ederim. Sağ yapalım. Nasıl yapayım?
Şimdi direkt girişte de alışverişimizi yaptık. Bir tadına bakalım.
Vallahi bir yerim ya. Ne vermiş lazım ben şimdi?
Yalnız samsaların içi çok dolu ha.
Oğlum her yerde öyle.
Ha. Onun da fiyatını soralım buraya. İleride de bir sorarız, bakarız. Oş pazarın girişine direkt alışverişe başladık <laughs> arkadaşlar. Aç olunca. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey aldık. 40 somdu. Bir tadına bakalım. İçi sosisli.
Bu ne biliyor musun? Böyle dışı ekmek paneye bulamışlar gibi. İçi sosis. Yani atıştırmalık güzel gidiyor.
В очень доступной цене. А нашим любимым женщинам современная косметика от 49 сомов и выше. Для детей новые разные игрушки.
Bak salatalık 55 som diyor. 16-17 lira.
Ne o?
Bilmiyorum ki. At eti falan mı acaba?
Bagajda benziyor mu?
O kuru balık satıyorlar lan. Vallahi pazarda ne ararsanız var arkadaşlar. Kahvaltı için samsayı tercih edin. Çok güzel oluyor. Tavuklusu etlisi oluyor. Tandırda yapılanlar genelde etli oluyor. Diğer üçgen şekilde olanlar var. Onlar da tavuklu oluyor. Bak burada 80'miş tandır. Güzel duruyor ha. Değil. Oğlum şu ekmekten de çok satıyorlar lan. Bir şeyli mi acaba? Pazarda her yerde şu ekmekten gördük. Şöyle katmer tarzı bir şey satıyorlar. Herkes de bu ekmeklerden alıyor. Ama bura çıkış lan. Dönelim. Oş pazarını gezmeye devam ediyoruz. Tolga bizden ayrıydı. Samsaymış, çok güzeldi. Şimdi bizi oraya götürüyor. Bir bakalım. Karnımızı orada doyuralım. Bura mı?
Aynen bura kanka.
Kanka.
55 som. Hadi. Yiyeceğim sen reis.
Gerizekalı.
Sen yiyecek mi?
Bugün kasayla buraya kaçtı.
Yiyeceğim sen.
Bir dakika bakayım boyutuna.
Şu oğlum.
Ha yerim onu.
Tamam iki tane sen söyle kanka.
Sen yemiyor musun?
Ben yedim oğlum.
Kanka o silinle karışıyor.
Merhaba.
Fotoğraf attı fotoğraf.
2 samsa.
Fotoğraf mı cihazın fotoğrafını?
Samsa 2.
Size yiyeyim dedim ya. Yemeden geçmeyeyim.
Tek kollu. Ha tek kollu.
Tavsiye edeceğim ama.
Hemen bir para üstünü alayım, size söyleyeceğim fiyatını. 50, 70, 90, 110. 110, 55 yani.
Ya 18, 17-18 liraya geliyor detaya girersek.
Tanesi 55, aynen öyle, 17 liraya falan geliyor bir samsanın fiyatı.
Aynen.
Ve gerçekten doyurucu arkadaşlar, alabilirsiniz. Bu tandırda yapılan.
Тандырда yapılgan самса.
Tandır değil mi? Bu tandır. Şu pişi.
Pişiyor.
Bu bildiğimiz pişi. En baştakiler de
Evet.
bunlar da normal samsa.
Oğlum bir şey varsa yıkarım ortalığı.
Milföy hamurundan büyük ihtimal. Ama çok lezzetli arkadaşlar.
Diyor ki Pro var.
Oş pazarında her yerde bulabilirsiniz.
Serisi kaç bu? Arkaya baksın dedim. Abi 20 yazıyor. Oğlum kalmayın abi. Evet. Neden bu kadar değil lan?
Arkadaşlar böyle içi kıymalı. Dün yediğimiz samsayla hiç alakası yok. Dünkü milföy gibiydi. Bunun hamuru daha farklı. Büyük ihtimal el açması. Daha lezzetli. Oş pazarı gelince kesinlikle samsa yiyin. Arkadaşlar burası Oş pazarının içi. Burada baharatçılar var. Bayağı, bayağı sağlam kokuyor.
Aa çiçekler var burada.
Adam video çekiyor.
Oğlum kötü bir şey mi değil? Çünkü siz hasta mısınız?
Ha burada çeşme varmış lan.
Çeşme var ama su içiliyor galiba. Bak tas koymuşlar.
Daha bardak koymuşlar aynen. Bardaklı koymuşlar, içiliyordur belki.
Meydana çöp koymuşlar.
Bak şunları deneyelim mi lan?
Böyle yolda. Bak peynir kokuları geliyor biraz da.
Şu peynir topu herhalde onlar.
Şu taraflar da o şekilde. Şu taraflar da peynir.
Kanka şunlar peynir herhalde.
Evet evet.
Tolga buldu herhalde. Türk bilen birini buldu herhalde. Ne oldu?
Yeniyorum bakalım şimdi.
Buldu mu? Nereye bakalım?
Kanka şöyle peynir böyle kuru gibi tuzlu peynir.
Peynir mi?
Bak ve aşırı tuzlu.
Arkadaşlar biz alacaktık şimdi ama almadık. Tolga bir tane denedi. <laughs> Hiç beğenmedi. Mermer taşı yedim diyor.
Ya onu nasıl hani
<laughs> Çörek otu mu? Yok.
chia tohumu diye bir şey de var ya, ona böyle şey bu.
Chia tohum da olabilir.
Hani onu nasıl yiyorlar? Vallahi anlamış değilim. Onu acaba bir şeyin içine mi atıyorlar? Hani ne bileyim.
Kardeş onu suyun içine atıyorlar. O su da yumuşuyor.
Evet.
Olabilir.
Ondan sonra yiyorsun.
Olabilir. Olabilir. Ama
Belki olabilir ama
Suyunu çekmesi lazım.
o zaman böyle vermez. O zaman böyle vermez.
bak senin dediğin mantıklı.
Mantıklıdır öyle.
Orası doğru ama böyle direkt taş yenmiyor yani. Harbiden taş gibi lan.
O yüzden sen çeyreğini verdi zaten.
Ne yapalım, çıkalım o zaman.
Çıkalım yavaş yavaş.
Yolumuza devam edelim.
Oş pazarını bitirdik ya.
Oş pazarı bitti. Biz şimdi yolumuza devam ediyoruz. Yine giderken çekeceğim size zaten.
İki tane teyze. Kaç para teyze?
Ön pazarda gezerken mantı bulduk.
30 som. Şu 30 som versenize.
Şu mantıyı bir deneyelim.
Sefer sen kaç lira diyorsun?
Ben de iki tane alayım.
Al al yersin yersin. Al. Oğlum teyze iş olsun ya.
Tamam 100 mü? 90 mı yapıyor?
90, aynen 90 yapıyor.
Tamam. Tamam 100.
Tamam tamam teyze.
Tamam.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar pazarda gezerken mantı bulduk. Kırgız mantısı. Tanesi 15 som. Biz iki tane aldık. Bir deneyeceğiz. Bir yiyelim, tadına bakalım. Güzel mi değil mi görelim. Arkadaşlar teyzeden mantıyı aldık. Tanesi 15 somdu. Söylemiştim size zaten. Şimdi bir tadına bakacağım. Şöyle içi patatesli. Patatesler böyle küre şeklinde değil ama kare kare. Büyük doğranmış. Lezzetini sorarsanız lezzetli. Hatta karnınızı bile doyurabilirsiniz bununla. Tavsiye ederim. Arkadaşlar biz şimdi Bişkek'te Arzu Lokantası'na geldik. Buranın en bilindik lokantalarından biri. Garson menü versene be anam.
Buyurun.
Şimdi size menüyü göstereyim arkadaşlar. Burası Bişkek'te en ünlü restoranlardan biri. En bilindik restoranlardan biri. Ona rağmen fiyatları gayet uygun. Hemen gösteriyorum size. Şöyle bilindik yemekleri göstereceğim çünkü çok çeşit var. Tolga bayıldı arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum ama. <laughs> Ne oldu oğlum size?
Yok ya. Başka bir muhabbet.
Arkadaşlar en bilindik yemeklerinden birisi 5 parmak. 5 parmak 350 gram var dedi bize. 490 som yapıyor. Yani 100, 120'ye falan mı geliyor? Değil mi? Öyle bir şey.
Hemen ben sana anlık çevireyim bir dakika.
Aynen bir çevir.
Bir dakika ben sana açayım uygulamayı. Sen bana söyle.
Bunda 490 som. 5 parmağın 150 TL yapıyor arkadaşlar.
490 som 150
490 som. Bunda at eti de var, kuzu eti de var. Nasıl isterseniz öyle getiriyorlar. İçinde erişte sosu ve kuzu eti veya at etiyle beraber getiriyorlar. Size diğer bilindik bir yemeği söyleyeceğim şimdi. Adı lağman olması lazım.
Şu.
Bu mu? Ha şey bu aynen.
Bu.
Aynen.
Bu laman bu.
Kırgızca bu.
Hı hı.
Arkadaşlar lağman da bu. Yine içinde et, erişte, biber, kırmızı biber. Büyük ihtimal soğan da var herhalde. Tarz şeyler var. 250 gramı 320 som diyor.
Yani 98 lira veriyor.
Yani 98 lira veriyorsunuz.
100 lira bile vermiyorsun.
Şöyle bir porsiyonları büyüktür diye tahmin ediyorum da biz de söyledik. Gelince size de gösteririm.
Bu arada kuru da söylüyorum. Dolar kuru anlık söylüyorum. Yani hiç alt yazmayla uğraşmayalım. Dolar kuru şu an anlık olarak 27.15. 27.15'ten çeviriyoruz bu fiyatları.
Ben de kendime Kırgız pilavı dedikleri pilavı söyledim. O da 300 som. Bu da herhalde bir 95-94 gibi bir şey yapıyor. 94 lira gibi bir şey yapıyor.
Kaç hangisi?
300 som. Kırgız pilavı.
300 som şu anda 92 lira yapıyor.
91, 92 lira yapıyor Kırgız somu.
Dolar da şu anda Türkiye'de 27.15. Biz şu anda ona göre hesaplıyoruz her şeyi.
Aynen öyle. Pilav da 91 lira para yapıyor. Biz üçümüz de farklı söyledik. Tolga 5 parmak yiyecek. Onur lağman yiyecek.
Lağman.
Ben de Kırgız pilavı yiyeceğim.
Bir Kırgız somu da şu anda 3.27. Yani 1 TL burada 3.27 Kırgız somu yapıyor. Türk lirası burada değerli.
Aynen öyle. Türk lirasıyla gezebileceğiniz nadir ülkelerden biri Kırgızistan. Yani hissetmiyorsunuz arkadaşlar kuru. Rahat rahat yiyip içip gezebiliyorsunuz. O yüzden buraya gelebilirsiniz. Ekonomi açısından hiç sıkıntılı düşünmeyin burayı. Arkadaşlar bizim yemeklerimiz geldi. Benim pilavım.
Benim 5 parmak.
Tolga'nın 5 parmağı.
Benim de lağman arzum.
Onur'un da lağmanı geldi. Tolga tadına baktı. Çok beğendi. Şu at eti arkadaşlar.
Şu alt eti çok sert.
Bu at eti. Bu da normal kuzu eti.
Kuzu eti yumuşacık ama at eti sert bir et.
Ama lezzetini çok beğendiğini söyledi. Ben de tadına bakacağım birazdan.
Ya çok beğendim derken yani normal ama sert bir et.
Sen beğendin mi reis? Lağman güzel mi?
Ben beğendim. Lağman çok güzel.
Üstünde et var. Altında erişte var.
Et parçacıkları ve sebzeler var. Yeşil biber, kırmızı biber, domates gibi. Ama gayet güzel, gayet başarılı. Makarnası da güzel pişmiş. Makarnası da hoştu. Tavsiye ederim yani, pişman olmazsınız.
Ben de çok beğendim arkadaşlar. Buraya gelip yemek yiyebilirsiniz. Biz şimdi yiyelim. Yine devam ederiz. Şimdi devam ediyoruz Bişkek'te gezmeye. Şimdi Beyaz Saray olarak geçen yere geldik. Burası Cumhurbaşkanlığı ofisi. Önünde güzel bir bahçe yapmışlar. Burada her yerde park bahçe bulabilirsiniz arkadaşlar. Dinlenmek için, kafa dağıtmak için birebir bol oksijen. Zaten çok büyük bir yer değil. Bişkek'in çok gezilecek yeri de yok. Fakat yine güzel vakit geçirebilirsiniz buralarda. Zaten parası da ucuz. Yani sırf marketlerde satılan burgerlar var. 19 liraya falan geliyor. Markette ısıtıp yiyebiliyorsunuz. Sırf öyle bile gününüzü geçirebilirsiniz. Yani buraya gelmekte çekinmeyin. Beyaz Saray'da bu kadar. Evet arkadaşlar. Bişkek'te bir günü daha bitirdik. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Onun için bir araştırma yapıyoruz. Burada büfeler var. Bakalım mı buraya?
Reis nerede?
Arkanda.
Baktın mı?
200-220 arası.
Dürüm.
Kebap da pilav üstü döner de 140. Dayı bize 440 dedi.
Arkadaşlar böyle bir yerde pilav üstü döner 140. Dürümler 200, 220 som arası değişiyor. Yemeğinizi buralarda yiyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi söyledik. Şöyle dürüm et döner söyledik. Bunun fiyatı 200 som. Yani yaklaşık 62-63 lira gibi bir şey yapıyor. Ve dolu dolu, doyurucu, lezzetli. Buradan da yemeğinizi yiyebilirsiniz. Videoyu da burada bitiriyorum. İnşallah diğer videoda görüşmek üzere.